Melon Play'da video çekiyoruz. Hemen videomuza geçelim. Hey Pumpkin, şimdi siz var ya bizim ırkımıza karşı hiçbir şey yapamazsınız. Siz çünkü eziksiniz. Ezik bir bal kabağısınız. Biz bal kabağı değiliz lan, bana saldırma oğlum. Var ya seni var ya seni yok ederim. Vurma lan. Oh. Haydır lan sen. Kime vuruyorsun lan? Abime şikayet ederim. Hadi lan şikayet etsene. Böyle uç işte. Kolumu kırdı. Ha, kolumu kırdı. Sen şimdi görürsün. Aa. Sen var ya bana hiçbir şey yapamazsın. Aa. Şimdi göreceksin. Nasıl hiçbir şey yapamıyorum. Oh. Oh. Gel bakalım buraya. Ve oh. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kendime de bastım. Evet. Lan Melon'un kafasını ikiye yarmış. Sen göreceksin. O bana sataştı. Şimdi ben sana sataşıyorum. Hadi bakalım. Al. Al bu bıçağı. Bıçakları asıl. Al bakalım. Aa, aa. Olacakmışsın lan bir daha. Hı? Bir daha ben onlara sataşamayacaksın çünkü ikiye ayırdım seni. O. Kendimi de ikiye ayırdım. Düzeldi. Hemen şöyle delete'leyelim. Hemen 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 pumpkin çağıralım bir tane daha. Hey sen nasıl onu öldürürsün? Hani biz barış içindeydik. O Melon'u öldürdü bak. Melonistan kurallarına göre hiçbir pumpkin melon öldüremez. Pumpkin kurallarına göre hiçbir pumpkin melon öldüremez. Yalancılar siz. Hep siz yalancısınız oğlum.
Aa, sokup sokup çıkartacağım. Aa. Aa. Hı. Aa, çıktı. Aa. Dur, şu bir dop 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 biz. Şu bir w dip dip. Lan gibi tuvalet ne alaka şimdi burada? Sana ne lan? Ne alakaysak ne alakaysak. Al kafa vuruşu. Ne kafası lan? Al şunu. Şöyle al. Ver şu bıçağı. Aa. Öleceksiniz oğlum siz. Hop. Bunun kafasına da bir tane baş. Ha, bak öldü bile. Öldü. Gel buraya sikibidi job job job. Ya sen de bir yürü git be. Siz bir yürüyün gidin. Bence şimdi hepinizi sevmem. Hayır. Aa, yanlışlıkla sifonuna bastım. Neyse şunu da basayım. Dur. Hayır. İşimiz tamam. Lan. Minigun mı? Hayır. Aa, aa, tüm her şeyi yok edeceğim. Öl bakalım. Asker bozuntusu bir de geliyor bana sataşıyor. <laughs> Seni pislik gibi de tuvalet. Gel buraya. Şimdi seni yok edeceğim. Aa, ol bakalım. Aa, aa. Sen şimdi göreceksin. Ha, mızrak ne alakalı, mızrağı nerede aldın? Sana ne oğlum? Alırım lan. Sana mı soracağım? Hı, pervanemi döndürüp. O, düşüyoruz kaptan. Kaptan. Yanlış. Aha düşürdüm. Ah. Öldü. Dur şibidi dop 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 yes. Şibidi de bru dip dip. Aa, largalar geldi bu sefer. Ana öldü lan. Neyse. Lan nasıl ölüyorsun oğlum? Var ya. Gel lan buraya. Dur şibidi dop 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 yes. Al lan şu mızrağı. Siz daha düz yürüyemiyoruz oğlum. Siz bir de bana karşı mı geliyorsunuz ha? Al bakalım.
Dur şibidi top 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 yes. Hayır. Bir de dur şöyle önlem amaçlı. Tamam. Dur şibidi top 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 yes. Özel gücümü kullanıyorum. O skibidi tuvalet kaldırma gücü bölün. Pua. Hayır. Oh. Hayır, skibidi tuvalet fırlatıyor. Hayır. Şu mızrağın manyağımı. Lan bu nasıl bir güç? G-Man'de böyle bir güç olmaması lazım. Lan burası farklı evren. Normal skibidi tuvalet evreni değil. Aa, vurma lan bana. Aa, elime vurmuşsun. Elim kanıyor senin yüzünden. Ya manyak. Gel lan buraya. Oo, hayır. Hala fırlatıyor. Al bakalım. Dın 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 dış dım dış. Bana hiç kimse karşı gelemez. Ben dünyanın en güçlü skibidi tuvaletiyim. Bana hiç... O adam bu güçlü. Bana hiç kimse karşı gelemez. Taramalı minigun gücü. Dur şibidi dop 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 yes. Şihi sikebede tuvaletlerin den den dım düş dım dım düş. Kanka çabuk sifonunu çek, sifonunu. Çekilmiyor. Neden? Neden? Dur şibidi dop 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 yes. Yok olun. Yok olun. Ay, ne oluyor? Ne oluyor? G-Man saldırı. Hayır, arkadaşım orada kaldı. Dur şibidi top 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 yes. Ne oluyor? Hayır, ne yapıyor? Aa.
O ana G-Man yutmuş. Oha you. Level up. Artık gözümden lazer çıkartabiliyorum. Hiç kimse bana karşı gelemez. Sen öyle san. Sen öyle san. Ballerino Cappuccino. Öl bakalım. Yan. Yan. G-Man yan. G-Man yok olsun isteyenler yorumlara like atsın. Lan ben neden yok olayım? Kameraman malı. Ben satmam veririm. Hayır. Neden yanmıyorsun? Ah, ah, hayır. Hayır, ben yanıyorum. Hayır. Hayır, ben neden böyle bir aptallık yaptım? Dur. Şibiri top top. Eğer bu videoya like atmazsınız çok kötü şeyler olur. O yüzden like at. Like at. Like at.